Şu bir eurosunu verelim de sonrasında.
Bagaj.
Bagaj ee, serum komşu.
Ha?
Serum.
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 İlaç.
Serum. İlaç. İlaç.
Evet evet ilaç. Nereye?
Ee, Fransa'ya. Paris'e. Biz mayk alamıyoruz ya.
Bekle biraz bakayım ne var.
Tamam.
Ben söyleyeceğim devamlı.
Tamam baba. Selam söyle evdekilere.
Hah.
Selam söyle evdekilere.
Aa, evet.
Mayk alamıyoruz ya. Bir türlü mayk alamıyoruz ya.
Ee...
Pekala. Baba ne yapıyorsun ya? Ne var ne yok? Ha? Hepsi normal ya.
Yardım ara. Gelir antikalar. Sizde pandik atar. Bizde mastika çal.
Merhaba. Ne yapıyorsun ya? Ne var ne yok? Habire yiyorum öyle, habire yiyor. Al sana yirmi lira harçlık vereyim de. Ver. Kalem ver bana. Aa bu güzelmiş. İmza mı sadece? Sadece imza mı? Tamam. Tamam mı? Finish mi? Ciao. Habire yiyor ya. Ya bu, se bu seferlik buradan yap ya. Sen güzel karakter be.
Sistem yok.
Sistem yok.
Sistem sertifikat yok.
Buradan mı geçeceğiz?
Gelir antikalar. Sizde pandik atar. Bizde mastika çal. Deli entrikalar. Gelip seni akar. Sizler eğri bahar. Beni bende bırak.
Medikal, serum. Dozlamayı boş ver ya. Pasaport ver. Pasaport hallederiz. Ver pasaport.
Yok be, başka nereden be?
Ulan on euroyu kabul etmiyor ya.
Kefen paran olsun.
X-ray control, kolega control sonra burada.
Bir daha. X-ray.
X-ray, kolega control burada.
Okey.
Sizde pandik atar. Bizde mastika çal. Deli entrikalar. Gelip zihni akar. Sizde Leyli bahar. Beni bende bırak.